OLYSİO 150 mg 28 kapsül nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Simeprevir, etkin maddesini içerir. Hepatit C virüsü, HCV olarak adlandırılan hepatit C enfeksiyonuna neden olan virüse karşı etki eder. Yetişkinlerde uzun süreli hepatit C enfeksiyonunu tedavi etmek için diğer ilaçlarla birlikte kullanılır. Virüsün çoğalmasını önleyerek hepatit C enfeksiyonuyla savaşmaya yardımcı olur. Uzun süreli hepatit C enfeksiyonunu tedavi etmeye yönelik diğer ilaçlarla birlikte kullanıldığında, HCV virüsünü vücudunuzdan temizlemeye yardımcı olur. Tek başına kullanılmamalıdır, her zaman, uzun süreli hepatit C enfeksiyonunu tedavi etmeye yönelik diğer ilaçlarla uygulanan tedavinin bir parçası olarak kullanılmalıdır. Kullanırken her zaman doktorunuzun size söylediği şekilde alınız. Önerilen dozu günde bir kere bir kapsüldür. İlacı ağızdan alın. Kapsülü bütün olarak yutun. Unutulan dozu telafi etmek için çift doz almayınız. Başlıca yan etkileri: mide bulantısı, deride kaşıntı, deride döküntü, nefes darlığı, güneş ışığına duyarlılık, fotosensitivite, kabızlık gibi yan etkiler görülebilir ve bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.